Hatay'ın Samandağ ilçesi Çevlik Mahallesi'nde sabah saatlerinde YESE kampında büyük trafo yangını meydana geldi. Alınan bilgiye göre önce büyük bir patlama sesi gelip ardından dumanlar yükselmeye başladı. Alev almaya başlayan trafoyu gören vatandaşlar 112'yi arayıp ihbar etti. Olay yerine gelen Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı Çevlik İtfaiyesi ve Can Kurtaran Tim ekipleri tarafından söndürülüp kontrol altına alındı.
Neden geçmediğini bilmiyorum ama. 8 artı 7.
Ben de deli oldum. Kalkmıyor.